Gençler 90 dereceden büyük açıların trigonometrik oranları 2'ye geldik. Burada hatırlatmamız şu olsun. Pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2 de kesme işareti olduğu için fonksiyon cinsiyet değiştirir. Sinüs ise kosinüs, kosinüs ise sinüs. Tanjant ise kotanjant, kotanjant ise tanjant. Ama pi ve 2 pi de ne yapmazdı? İsim değiştirmezdi. Sadece ikisinde de işaretleri inceleyip ona göre yapacağız. Büyük açı çıkarsa da onun esas ölçüsünü bulacağız. Şimdi şunu yapalım bir. Gençler şurası pi bölü 2. Burası 3 pi bölü 2. Şimdi ben de diyor ki 3 pi bölü 2 eksi alfa. 3 pi bölü 2'den bir açı çıkartırsam 3 pi bölü 2 eksi alfa burada. Pi bölü 2 burada. Pi bölü 2 artı alfa bir açı eklersem burada. 5 pi bölü 2 çok büyük bir açı. Esas ölçüsünü bulmam için paydanın iki katına böleceğim. 4'e böldüm. 1 kere 4 pi. Buradan da cevabımız ne olur? Pi. Payda da değişmeyeceği için aslında burası tanjant pi bölü 2 artı alfa olur. O da burada. Kotanjant 3 pi bölü 2 eksi alfa da burada. Şimdi işaretleri yazalım. Buralar artı. Buralar artı. Şuralar eksi. Onlara dikkat edelim. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Sinüs 3 pi bölü 2 eksi alfa burada. Sinüs bu eksene baktığı için işareti eksi. Kosinüs pi bölü 2 artı alfa burada. O da aşağıya baktığı için işareti eksi. Şimdi pi bölü 2 olduğu için cinsiyet değiştirir. Bura kosinüs alfa ama eksi kosinüs alfa. Pi bölü 2 bölü 2 olduğu için bu da cinsiyet değiştirir. Eksi sinüs alfa. Yani kosinüs alfayı eksinin eksiye bölümü artı. Kosinüs alfayı sinüs alfaya bölersem ne olur? Kotanjant alfa. Artı tanjant pi bölü 2 artı alfa. Tanjant pi bölü 2 artı alfa burada. Tanjant eksenleri birbirine böler. Artının eksiye bölümü eksi. O zaman burası ne olacak? Eksi olacak. Tanjant pi bölü 2 de isim değiştireceği için eksi kotanjant alfa çarpı kotanjant 3 pi bölü 2 eksi alfa burada. O da eksenleri birbirine bölecek. Eksinin eksiye bölümü artı. İsim de değiştireceği için tanjant alfa tanjant alfa oldu. Bura kotanjant alfa. Kotanjant alfa ile tanjant alfanın çarpımı da 1 olduğu için cevabımız ne olur gençlik? Kotanjant alfa eksi 1 olur. Diğer sorumuza geçelim gençlik. Kosinüs pi bölü 2 artı alfa demiş bize gençlik. Şöyle yapalım. Pi bölü 2 burada. Bir açı eklersem burada pi bölü 2 artı alfa. Burada eksenlerin işareti eksi, şurada artı. Kosinüs deyince bu eksene gidiyoruz. İşareti ne oldu? Eksi oldu. Pi bölü 2 olduğu zaman cinsiyet değiştirecek. Bunun cevabı ne olacak gençlik? Eksi sinüs alfa olacak. Diğer sorumuz.
Şöyle yazalım. 3 pi bölü 2 burada. Tamam mı? Soru sinüs 3 pi bölü 2 artı alfa diyor. 3 pi bölü 2 artı alfa bir açı eklersem bu bölgeye düşer. O zaman bu bölgenin işaretleri artı, şurada eksi. Ama benden sinüs istediği için y eksenine bakacağım. İşareti ne? Eksi. Pi bölü 2 olduğu için cinsiyet değiştirecek. Eksi kosinüs alfa. Pi bölü 2 burada. Kosinüs pi bölü 2 eksi alfa. Bir açı çıkartırsam burada. Burada kosinüsün işareti ne? Artı. Ama cinsiyet değiştireceği için burası ne olacak gençlik? Sinüs alfa olacak. O zaman cevabımız ne oldu? Eksi kosinüs alfa artı sinüs alfa oldu. Diğer sorumuz tanjant 3 pi bölü 2 eksi alfa. 3 pi bölü 2 burada gençlik. Bir açı çıkartırsam 3 pi bölü 2 eksi alfa burada. Bu zaten tanjant eksenlerin birbirine bölümü. Eksinin eksiye bölümü artı. 3 pi bölü 2 bölü 2 olduğu için kesme işareti olduğu için cinsiyet değiştirecek. O zaman bunun cevabı kotanjant alfa olacak. Dördüncü sorumuz. 7 pi bölü 2 büyük bir açı. Soru bizden kotanjant 7 pi bölü 2 artı alfa istemiş. 7 pi'yi paydanın iki katına bölüyorum. 4 pi. 1 kere 4 pi. Kalan 3 pi. O zaman soru kotanjant 3 pi bölü 2 artı alfaya dönüştü. 3 pi bölü 2 burada. Bir açı eklersem burada. Dördüncü bölgede. İşaretler artı artı, buralar eksi. Kotanjant eksenleri birbirine böldürür. Artının eksiye bölümü eksi. Bölü 2 olduğu zaman cinsiyet değiştirir. Kotanjant alfa ne olacak? Eksi tanjant alfa olacak. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.